Şöyle bir akışı değiştireceğim. Zeki Uzundurukan'ın söylediği sözün üzerinden gitmek istiyorum ve Levent Tüzemen'e hemen dönmek istiyorum. Diyor ki bu sezon Okan Buruk'un yerine Fatih Terim gelirse şaşırmayalım, değil mi?
Evet.
Levent Tüzemen ne düşünüyor bu yorumla ilgili?
Gelirse demedi ya, gelecek dedi.
Gelecek dedi. Ben hani biraz
Değil mi? Ben öyle anladım yani.
Ya bu benim, yanlış anlama tabii, Levent abi olaya daha çok hakim Galatasaray'ın içinde.
yumuşatayım dedim.
Benim öngörüm, yani gazetecilik öngörüm, öyle söyleyeyim.
Hissin mi? Hissiyatın. Aynen.
Başka bir şey değil.
Ya ben Fatih Terim'in kırgın olduğunu düşünüyorum, biliyorum. Yani
Kime kırgınlığı?
bir kırgınlığı var birbirlerine karşı. Sonuçta tabii Galatasaray onun her şeyi. Zaten Galatasaray'dan bıraktığı zaman bu kanalda bir şey söylemiştim. Finali böyle yapmaz dedim ben Fatih Hoca. Ama yani Fatih Hoca şimdi Okan onun evladı gibi. İlk onu kutlayan kendisi oldu bu süreç içerisinde. Yani Okan gitsin Fatih Terim demesi gelmek bu algı operasyonu bir ölçüde. Yani bir başka teknik direktör olsaydı olabilirdi diye düşünüyorum. Sadece ve sadece eğer Okan Buruk aksi bir sonuçlarla karşılaşır, istifa ederse, eğer Galatasaray cephesi de yani camiası ikna ederse o zaman gelir diye düşünüyorum. Ama bugün şartlarda Galatasaray'a gelecek gibi bir düşüncesi yok. Yani ben onun yakınlarında da görüşüyorum.
Hı hı.
Fatih Hoca Galatasaray için değerlidir. Mesela Zeki güzel bir örnek verdi. Bir Jesus vardı, yerli Jesus geldi dedi. Yani bir Jesus daha geldi, ben yerli Jesus diye söylüyorum. İki Jesus üstü artı nedir onun adı? Şey olur bu biliyorsun. Artı bir Jesus olur Fatih Terim.
Tabii. Asıl Jesus.
Çünkü yani o olur.
En büyük Jesus'u olur.
Çünkü onu bakalım 2-3 antrenöründe kazandıkları başarılara.
Tabii.
Kimin ne kadar kupası var, kimin ne büyük zaferleri var diye. Sonuçta Şenol Güneş dünya üçüncüsü oldu ama Fatih Terim'i yarattı Galatasaray takımıyla oldu. Şimdi bunu UEFA Kupası kazanmış Galatasaray takımıyla oldu.
UEFA Kupası var bir de.
Bunu kimse inkar edemez.
Doğru.
Yani Fatih Terim her zaman için Galatasaray'dan başka kulübü düşünmemiştir. Ama bir anda sırtı dönmek, yani Galatasaray Başkanı, eski başkanı Burak Elmas çok büyük yanlış yaptı. Ve ben şunu çok net olarak biliyorum. Kendisine şunu söyledi Fatih Hoca. Dedi ki yani çalışmak zorunda değil, istemiyorsan çalışmayalım dedi. Yani bak bir söz verdin ama bu sözünde durmasan da olur. Bir şeyler onun yerine buluruz dedi, bir şey dedi yani. Sen istediğin bir tek yok hocam dedi. Ama sonra yapılan operasyon doğru değil. Yani söylemler doğru değil. Florya ayrı takım, bu ayrı yönetim falan filan. Bu Faruk Süren döneminde de böyle. Florya'ya Faruk Bey fazla karışmazdı yani o dönemde. Onu bilmeyen bir insan değildi. Bu süreç içerisinde tabii ki yani şimdi Mustafa Cengiz yönetiminde sıkıntı yaşadığı yöneticiler oldu. Allah rahmet eylesin. Başkanla da sıkıntılar yaşandı. Dolayısıyla Fatih Hoca'nın o süreç içerisinde hata yaptığını biliyor zaten. Yani bugün o gün de söyledim. Fatih Terim bilseydi bile bile lades dedi bu işe. Burak Elmas da Yani onun Galatasaray'la güvendiği için yola devam etti. Asla devam etmezdi. Bugün bir kırgınlığı var ama en büyük tabii yaraları tedavi edecek Galatasaray sevgisidir Fatih Terim'in. Mutlaka ki Dursun Bey Tudor'u gönderdikten sonra onu getirmişti. Eğer bugün Galatasaray Fatih Terim'e ihtiyaç duyarsa bu ihtiyaç konusunda da onu ikna edecekler biri de Başkan Dursun Özbek'tir. Yani gider konuşur ve ikna eder ama şimdi bu şekilde algı operasyonu yapıp Okan Buruk'u da dağıtmamak gerektiğini düşünüyorum.
Tabii ki. Aynen.
Çünkü önünde Dünya Kupası girişine kadar iki tane çok önemli bir maç var. Bir sürü algı operasyonları yapıyor. Şu kadar alırsa puan almazsa falan filan diye. Bu dünyanın sonu değil. Yani Galatasaray'ın yaşadığı fikstürü Fenerbahçe de yaşamadı, Beşiktaş da yaşamadı. Kusura bakmayın.
Evet.
Yaşamadı. Yani Adana Demirspor, Kayseri iki deplasman üst üste, Beşiktaş, Başakşehir. Böyle bir çarpışma oldu mu? Olmaz. Yani hep kolay takımlarda. Dün işte iki tane çıtır takımlarıydı. Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta. Yani Galatasaray, Karagümrük 4 tane gol atmış Karagümrük'te oynuyorsun. Geçen hafta 3 gol atmış, rakibini yenmiş Karagümrük'te. Galatasaray'ın fikstürü diğer rakiplerine oranla yeni kurulmuş bir takım adına çok zordu. Bu zorluklar içerisinde hala bugün yarış içindeyse, yani bugün benim ölçüme göre bir tek kaybı var. Onu kaybetmemesi gerekirdi Okan Buruk. Giresun maçı. Bunu kaybetmemesi gerekirdi evinde. Koysan kafa kafaya olur. 3 puanı koysan 24 olur. Ama onun dışında yani deplasmanda ciddi başarıları var. Hepimiz gördük ki Adana Demirspor'u Trabzon'da galibiyeti kaçıran takımdı.
En çok puan toplayan takım.
Yani bir kalemde Okan Buruk'u silip götürmek buna da Fatih Terim öncelikle izin vermez. Kendi yetiştirdiği bir öğrencisi, evladı gibi düşün. Ama sonuçta Galatasaray eğer Okan Buruk da bir yerde tıkanırsa Galatasaray'ı toparlama adına Fatih Terim'e ihtiyaç varsa Fatih Terim asla hayır demez. Bunun için de Dursun Özbek kendisiyle görüşür. Evet ama bugün o durum yok şu anda Galatasaray'da.
Yani son imzam diye açıklama yapmasına rağmen eğer ikna edilirse gelebilir diyorsunuz. Çünkü son açıklamasında son imzam demişti.
Ya Fatih Terim'in sözüdür. Konu Galatasaray'sa gerisi teferruattır sözünü sarf eden Fatih Terim değil mi?
Hı hı.
Fatih Terim bu sözü söylemişse ne son imzalar atılsa dahi Galatasaray nedir onu da ille ihtiyacı varsa, şiddetle ihtiyacı varsa Galatasaray'ın Fatih Terim'e iki eli kanda olsa bile koşar gelir. Ama tabii biraz da kalbi tamir etmek lazım.
Orası öyle.
Çünkü Fatih Terim iyi bir Galatasaraylı. Kongre üyesi, divan üyesi, Galatasaray tarihinin Cenk'in dediği gibi Türkiye'nin en büyük antrenörü, en başarılı antrenörü. 8 tane şampiyonluğu var.
Toplam 25 kupası var.
UEFA kupası var. Yani affedersin var bakalım ha Türkiye'deki bütün hocaları kaç kupa yapıyor. Bak bakalım. Şu Türkiye Ligi'ndeki toplasan hocaların totali 25 kupaya ulaşır mı acaba?
Ulaşmaz.
Soruyorum ben. Doğru. 25 kupaya ulaşırlar mı? Merak ediyorum.
Jesus'un 2 UEFA kupası finali var ama kaybetti.
Evet, final kupası yok. Evet. Tamam.
Fatih Terim 1'de 1 kazandı.
Tamam. Arsenal gibi devi yendiler ya.
Bir de en zor dönemiydi.
Tabii.
Şimdi Avrupa Ligi'ni almak daha kolay.
Paranın olmadığı dönemde daha kolay.
UEFA Kupası'nı almak çok zordu eskiden.
Bak geçen sene
3 yabancıyla bu arada, onu da
Tabii.
Burak Elmas göndermeseydi, Torrent yerine devam etseydi, Orada kendisine söylendi değişen bir şey olmaz ya.
hatırlatalım.
O egoyu ortaya koymayıp devam etselerdi Galatasaray takım Barcelona'ya elerdi. Altını çiziyorum ben. Domenech Torrent Barcelona'lı olduğu için bu işe kafa yormadı fazla. Ben maçtan sonra eleştirdim.
Doğru.
Herkes diyordu ki babamın oğlu değil benim. Ben gördüğümü eleştiriyorum. Sen adamlar tur atlamış tokat atıyorsun, sarılıyorsun, öpüşüyorsun. Galatasaray futbolcusu yerde yatıyor.
Doğru.
Muslera kaldırıyor onları yerden. Ne konuşuyorlar ya?
Doğru.
Bunu söyleyen insanlar, Domenech Torrent'i savunan insanlar hiçbir Galatasaraylı değil. Ben iddia ediyorum. Olamazlar da. Oldukları da inanmıyorum. Yani ya devam etseydi Barcelona'yla Avrupa Ligi'nde namağlup çıkmış Fatih Terim o Barcelona çok güçlü Barcelona değil.
Zaten
Onu çok daha rahatlıkla elerdi geçerdi. Ama işte maalesef Fatih Terim işte kıramadığın işlerde devam ediyorsun ama sonunu göremiyorsun bir ölçüde. Keşke Burak Elmas'la devam etmeseydi yani Galatasaray'a.
peki.
O Domenech Torrent o hareketine Galatasaray olmayanlar bile tepki gösterir.
Bravo Serdar.
Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı gerçekten doğru.
Evet.
Ben de çok şaşırdım.
Bir de çıkmış siz Barcelona'yı tanıyor musunuz diyor. Bu Barcelona Beşiktaş 3 attı. Galatasaray bunu eledi 2-0. Galatasaray orada galipti. Maçın hakemi de biliyorsun şeydi bu bizde Markus Merk'ti. 2-2'ye getirdi. Hem Hakan Ünsal'ı hem Capone'yi attı oyundan. Hiç olmadan bir şeyden.
Evet. O Ümit Kara'nın 2 gol attığı maçı diyorsun.
2 gol attığı maçta 2-2'ye bitirdi.
2-0'dan 2.
Kenara çekildi. Bir de Türkiye'de utanmadan gelip yorumculuk yaptı. Para kazandı burada.
Peki. Şimdi Gürcan Bilgiç'e şunu soracağım. Zeki Uzundurukan diyor ki yerli Jesus geldi. Fenerbahçe dolu dizgin gidiyor ama şimdi Beşiktaş'ta devreye girdi.